Yıllar önce çok büyük bir diş ağrısıyla uyandım. Baktım geçecek gibi dil dişçiye gittim. Bütün dişlerim dimdik böyle dururken 20'lik dişim uçan süpermen gibi yatay çıkmış. Çekilecek dedi tamam dedim ne yapayım lanet gelsin çekin gitsin. i̇ğneler yaptı 4-5 tane ağzımı bir şeyle sabitledi. Aa! Korkunç bir operasyon. Dişçi de işim bitti hesapladılar parayı ödedim öderken haram ettim çıktım. Otobüs durağına gittim bekledim geldi bindim oturdum. Bir iki durak sonra bir tane yaşlı teyze geldi. Ben de orta sıralardayım yalvarıyorum Allah'ım lütfen birine kaldır ben kötüyüm zaten kalkmak istemiyorum hiç kimse el vermedi tam teyze benim yanıma geldi neyse dedim yer verin bir şey olmaz yer verirken de şaka olsun diye şey dedim teyze hadi gene iyisin sayemde oturacağım bak kimse yer vermiyor ama işte ben o an şeyi unuttum ağzım uyuşuk dudağım şişmiş ben ben aklımdaki gibi konuşamıyorum ki ben sadece bağırıyorum kadına Derdimi de anlatamadım kadın böyle yaptı bastırdı omzuma Çocuğum dedi sen otur istiyorsan ben dedi oturmasam da olur Adam...